Son e, iki yılda pandemi döneminden sonra e, konut üretimleri Türkiye'de ve bölgemizde de e, azalma oldu. Çünkü artan pa- pandemiden dolayı maliyetler, özellikle demir, çimento gibi maliyetler Türkiye'de ciddi anlamda artış gösterdi ve konut sayısı azaldı. İnsanlar da e, geçinmek derdi olunca ilk önce yiyecek ve gıda maddelerine yöneldi. Konut alımını ikinci plana attı ve ciddi anlamda konut alımı azaldı. Faiz oranlarına da bağlı olarak da konut satışlarımızda da bir artış olmadı. Türkiye'de de son dönemde yaşadığımız pandemiden sonra pandeminin geniş yavaşlamasıyla, biraz daha piyasaların açılmasıyla, okulların kapalı olması piyasada e, durağanlık vardı. Bu da özellikle emlakta kiralık sektöründe ciddi bir e, Türkiye çapında ciddi bir artış olmaya başladı. Talep olmaya başladı. Bu artışlarla beraber de mal sahipleri ciddi anlamda fiyatlarını arttırarak özellikle öğrencilere, yurt bulamayan öğrencilere piyasada bir anda e, talep olmasıyla beraber e, zaten arzda da bir azlık vardı. Fiyatları yaklaşık yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında artışlar gördük. Bu bölgemize de yansıdı. Ama biz dernek olarak bir yönetim toplantısında mümkün olduğu kadar aynı fiyatları kendimiz tutalım. Müşterilerimize, özellikle mal sahiplerine bunları anlatalım ama bölgemizde şöyle bir iyi bir şey oldu. Ya ben kiracımı çıkartıyorum, ben başka kiracı arıyorum deyip de bizim elimize Ereğli bölgesine çok gelmiş bir e, veri yok. Ama mevcut elimizdeki bütün e, kiralık daireler şu anda hepsi dolmuş durumda. Ereğli'de ilk önce Temmuz ayında, pandemiden sonra Temmuz ayında memur atamaları yapıldı. Memurdan dolayı, giden memurlar ve gelen memurlardan dolayı bir hareketlilik başladı. Bunun peşine Erdemir'de büyük bir e, müteahhitlik grubu geldi. Eylül ayında, özellikle Ağustos ayında hemen peşine de okulların geldi. Zaten elimizde dar olan bir e, emlakta kiralık e, portföyümüz bir anda bitti. E, yurtlarda da çocuklar yer bulamayınca yurtlarla ilgili de yeni bir düzenlemeler olmuş. Aslında devletin elinde yeterince bence yurt gözüküyor. Özellikle e, Ereğli bölgemizde devletin de yapmış olduğu, hatta e, FETÖ'den kalmış olan yurtların hepsini de doldurdular. Hatta boşluklar vardı, onları bile doldurdular. Ama tabii piyasada e, dışarıda illa yurtta kalmayacak e, öğrencilerimiz vardı. Şu anda onlarla ilgili talepler var. Bir iki gündür de Erdemir, Erdemir'e yeni işçi alımı var ve çevreden özellikle bugün beni en az iki üç kişi aradı. Çaycuma'dan, Akçakoca'dan, İstanbul'dan biz Erdemir'e girdik, ev arıyoruz bir artı bir diyen çok genç arkadaşımız var. Onlara da sebebini söylüyoruz. Öğrenciler bu, bu şeyi doldurdu. Size ev bulamayız diyoruz. Onlar da bir yerlerde, otellerde falan kalmak zorunda kalıyorlar.
Bunun da farkındalar. Şu anda Ereğli'de kiralık daire hiç yok. E, satılıkta da şöyle bir olay var. E, iki yıldır pandemi döneminden dolayı, bir de piyasaların artmasından, maliyetlerin yükselmesinden dolayı olan yüzde yüz olan satışlarımız yüzde otuzlara, yüzde yirmilere kadar düştü. Yani eskiden yüz birim e, arsa şey satıyorsak, konut satıyorsak şu anda e, bölge olarak söylüyorum on, yirmi birim satıyoruz. O da ikinci ellerde fiyatları satıcı da çok az, alıcı da çok az. Faiz oranları yüzde on dokuza vurmuş. bir nokta altmışlarda, bir nokta yetmişlerde, bir nokta ellilerde bankalardan bankalara faiz oranları e, mortgage'da farklılıklar gösteriyor. E, bu, bu faiz oranlarını da şu anda tüketici vermek istemiyor. Mevcutta kalıyor. E, bir de bölgemizde belediyenin olmuş uyguladığı bir uygulama var. E, yeni konut ruhsat kesimi çok azaldı. Yani yıllık ruhsat kesim şeyleri ciddi anlamda azaldı. E, yeni üretim olmayınca, ruhsat kesimi de olmayınca yeni üretim de olmuyor. E, böylece yeni sahalar da yok. En, en büyük sıkıntımız belediyenin on sekiz uygulamaları var. Hep yapacağız yapacağız deniyor. Bazı bölgelerde yaptı, bazı bölgelerde yapmadı. E, bunları da müteahhitler bekleyince yeni yeni ürün e, ortaya çıkartamıyor. Yeni inşaat yapılmıyor. E, yeni inşaata başlayacak müteahhitler de demirdeki e, üç bin beş yüz olan demirdeki ton başı yedi bin lira, sekiz bin lira vurdu. Şimdi tekrar gevşeme var, yedi bin lira geliyor. Piyasadaki dalgalanma, dünyadaki global dalgalanma da var buna eklenince. Yeni ürünlere girmiyorlar. Çünkü bugün için ortalama Ereğli'de yeni yapılmış yani üç beş yıllık binalarda dört yüz bin birim baremi görürken şu anda altı yüz binden satmak zorunda bir daireyi arsa maliyetlerine ve arsa bulamamasından kaynaklanan müteahhitlerin. Şimdi altı yüz bin baremine de insanlar ulaşamıyor. E, bölgesel farklılıklar da var. Bir Çavdarlı bölgesine girdiğiniz zaman yeni konut şu anda sekiz yüzden başlar bir beş yüze kadar, bir dört yüze kadar yeni konutlar var. Özellikle bahsettiğim konular üç artı bir baz daireye aldığımda söylüyorum. E tabi Kepez bölgesi çok hızlı gelişiyor bizim Ereğli'de. Kepez bölgesinde de şu anda yeni müteahhit bugün inşaat yaptığında beş yüz elli liradan başlayan fiyatlarla satıyor. Yani çünkü inşaat maliyetleri onların da üç yüz, üç yüz, dört yüz lira, dört yüz bin lira buluyor. Metrekarede üç bin liraya, üç bin beş yüz lira, üç bin iki yüz lira çıktı maliyetler. Eskiden bu maliyetler bin yedi yüz elli ile iki bin arasında e, müteahhit bu işi hallediyordu. Arsa maliyeti dışında inşaatın Bayındırlığın vermiş olduğu birim faaliyetleri bir bin yedi yüz lira iki bin lira arasındaydı. Şimdi üç bin, üç bin iki yüz elli, üç bin beş yüze kadar yerine göre gidiyor sadece inşaat birim maliyetleri. E de bu bölgemizde de bunlar olduğu sürece konut sektörü e, satışlarda yavaşlama var. E, kiralıklarda boş daire yok. Sadece insanlardan şunu artık biliyoruz. Boş olan daireleri var, adam kullanmıyor, işte başka yerde, yurt dışında kalmış bir yerde. Ya bunları verin artık öğrenciye verelim diye biz o hale geldik. Yani gelen insanlar da, buraya yerleşen insanlarda da demek ki bir nüfus artışı da var burada. Özellikle tayinle gelen ya da Erdemir'e işçi girişinden gelen öğrenci grupları, bunları da beklediğiniz zaman bir de şimdi yeni üniversitenin yapımı başladığında ciddi anlamda bir yurt sorunu da çıkacaktır. Devlet herhalde bununla ilgili de ya kendi yapıyor Ya da kiralamayla yurt tedariği yapıyor devlet. Ama biz emlakçı olarak da şu anda elimizde ciddi anlamda yetersiz konut var. Özellikle kiralama alanında söylüyorum. Satışlarda bir sıkıntımız yok. Satış yok zaten. Fiyat artışı yapanlar var ama biz şeyi duymadık. Ya ben kiracımı çıkartayım, bana yeni kiracı bulayım talebiyle bölgemizde öyle bir şey söylem olmadı. Olmuşsa da bir iki taneyi geçmez. Üç gün önce de biz Ticaret İl Müdürlüğü'ne ya şey yaptık. Biz meslekle ilgili bu işi ehli insanlar yapsın. Biz piyasaya özellikle ben yönetim kurulu toplantısında da arkadaşlarıma söyledim de mümkün olduğu kadar aynı fiyatları tutun dedik. Çünkü sonuçta o insanlar hepimizin insanları. Buraya gelen öğrenci de bizim öğrencimiz. Eski fiyatlardan mümkün olduğu kadar verdirelim. Çünkü artış olursa da artık seneye gelen yüzde on beşlik, yüzde on sekizlik yeniden değerlendirme oranıyla diye o değerlendirme yaparlar dedik. Çünkü çok fahiş fiyatların artması bölgemizde e, insanların bu böyle bir zulme kalmasını istemeyiz. Ben de örneğim de var. İsterseniz eğer ekrandan da görürsünüz. yedi yüz lira, sekiz yüz lira sobalı ev var. Doğalgazda aynı ayardaki evler bin iki yüzden başlıyor. Yani bir beş yüz lira, dört yüz lira, e, üç artı bir ise iki artı yeni, yani yıl olarak yapım yılı çok önemli. Ve ondan sonra iki artı bir mi, üç artı bir mi, yani büyüklükleri çok önemli. Bir de bölgesi. Şu anda aslında ev almanın zamanı. Çünkü yeni fiyatlı evler daha henüz satışlara çok çıkmadı. Yeni yap maliyetlerle müteahhitlerimiz Ereğli bölgesinde başlamadı. üç, sıfır ile on yaş arasındaki binalarda fiyatlarımız çok artış görmedi. yüzde on yirmi gibi artmıştır veya aynı yerinde saymıştır bölgesel olarak. Şimdi bugün bir, bir kırk ile bir elli ile bir altmış ile alan insanımız faiz oranlarının düşeceğini baz alırsak bir yıl belki bu faiz oranını yüksek öderler ama bir yıl sonra yeni yapılan bir inşaatta yüz bin lira üzerine koyacağını düşünürsek bir yıl sonra faiz oranında indirim olduğunda kendisini faiz yenilediğinde oradan otuz milyar gibi zararlı çıkacak ama yeni bir evi bir yıl sonra aldığı zaman yetmiş bin lira ekstra fark verecektir diye bakıyorum ben. Hakikaten bu tespitimiz de doğru. Arkadaşlarla da bunu konuştuk. Eğer ev alınacaksa bu kışına kadar evlerin alınması lazım. İnşaat sektörü ve konut sektörü Türkiye'nin lokomotif sektörü. Bir inşaata başlandığında işte bunun kapıcısı da iş yapıyor, camcısı iş yapıyor, petekçisi iş yapıyor, kalorifercisi iş yapıyor, su tesisatçısı yapıyor, elektrikçisi yapıyor. Bütün kalemleri etkiliyor. Mobilyacısı iş yapıyor. E, konutu satın alanlar içine malzeme alacak. Yani lokomotif bir sektör. Yani devlet burada öncülük yaparsa peşine ben e, özel bankaların da gireceğini düşünüyorum. Şu anda bir kırk ile bir altmış oranlarında konut kredileri var. Memur dediğimiz arkadaşlarımıza bir yatırım yapmak isteyen insanlar bir yirmilerde, bir onlarda alıp revizelerde birlere kadar, hatta birin altına düştüğü zaman da bir yıl sonra, iki yıl sonra revize ederlerse mortgage'larını. Çünkü o gün hakikaten fiyatlar pahalı olabilir ama maliyetler çekilirse o da ayrı bir nokta. Maliyetler düşer mi? Ama hiçbir zaman dünyada düşmedi. İnşallah Türkiye'de özellikle bölgemizde konut satışlarının ben önümüzdeki yıl daha hızlı ve daha hareketli olacağını düşünüyorum.